Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konseptimiz, geçen videoda da bahsettiğimiz gibi yeni gelen insanların evine konuk oluyoruz. Bugün de Pınar ve İsmail çiftinin evinde olacağız. Evlerini gezeceğiz. Buraya geliş süreçlerini dinleyeceğiz kendilerinden. Onlar Laneway'de oturuyorlar.
Laneway burada büyük evlerin, müstakil evlerin arkasında müştemilat gibi. Türkiye'de müştemilat diyorlar ama burada Laneway diye geçiyor. O tarz ev tarzı. Onlar öyle bir ev tutmuş. Hem bu evi nasıl tuttuklarını anlatacaklar bizlere. Hem buraya nasıl geldiklerini anlatacaklar. Hem de hayat nasıl gidiyor, onların Kanada yolu nasıl geçiyor, onları bize aktaracaklar. Umarım güzel bir video olur.
Siz de bu tarz içeriklerin içerisinde yer almak isterseniz Instagram'dan bize DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
İçeri geçelim ve onlarla tanışalım.
Kapının arkasına kaldım. <laughs> Ya merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ay şey, tontiş. Hamile değil değil mi?
Aynen biraz yok yok
Yok yok.
<laughs> Ay sinirlendi.
tontiş değil.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Pınar ve İsmail çiftine çok teşekkür ediyorum. Bizi ağırladıkları için, bu güzel yemekleri yaptıkları için ve evinin kapılarını bizlere açtıkları için.
Sağ olsunlar, çok güzel hazırlık yapmışlar. Bizi çok güzel ağırlıyorlar. O yüzden teşekkür
Estağfurullah.
Afiyet olsun.
ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizlere misafir olduğunuz için. Ayağınıza sağlık.
Şimdi Pınar ve İsmail çiftinden buraya geliş süreçlerini dinleyelim. Siz Türkiye'de ne yapıyordunuz ve buraya gelmeye nasıl karar verdiniz? Belki buraya gelmeyi düşünen arkadaşlarımıza sizin yolunuz bir ışık olur. Sizi dinlemek istiyoruz.
Ben Pınar. <laughs> Karabük Üniversitesi İmalat Mühendisliği mezunuyum. 6 yıldır mekanik tasarım mühendisi olarak çalışıyordum.
Ben İsmail. Karabük Üniversitesi Metalurji Malzeme Mühendisliği mezunuyum. Uluslararası bir çelik firmasında 6,5 seneden beri satış bölümünde bölge satış müdürü olarak görev yapıyordum. Kariyerimin daha ileriye gidebilmesi için artık bir finans veya bir management tarzında bir yönetici pozisyonda devam edebilmem için bu tarz bir eğitim almam gerektiğini karar verdim ve burada da UCW'da MBA programına başvuru yaptım ve kabul aldım. Aslında buraya gelmemizin en temel sebeplerinden bir tanesi de bu.
İki defa vize reddi aldınız bildiğim kadarıyla. Bundan sonra pes etmediniz, devam ettiniz.
Evet.
Üçüncü başvuruda neleri değiştirdiniz? O vize reddinden sonra nasıl pes etmediniz, nasıl devam ettiniz ve üçüncü başvurudaki onayınızı nasıl aldınız? O süreci bir anlatırsanız çok seviniriz.
Bu konu çok önemli çünkü insanlar özellikle bu dönemde çok fazla ret almaya başladılar ve bize Instagram'dan da soruyorlar. Ne yapabiliriz? Ret aldık, bir öneriniz var mı? Neyi değiştirelim vesaire gibi. Sizin yanıtlarınız da çok önemli olacaktır.
Bir de tabii çok fazla başvuran var. Red aldıktan sonra vazgeçenler var. Red aldım bir daha kesinlikle bana çıkmayacak diyen de çok fazla var. İki defa başvurdular. İkisinde de red aldılar. Üçüncü başvuru, yani pes etmediler. Üçüncü başvuruda onay aldılar. Size hem o süreci anlatsınlar hem de siz de biz red aldık, bundan sonra kesinlikle Kanada'ya gelemeyeceğiz mantığı kurmayın. Redden sonra onay almak mümkün.
Onu da siz dinleyelim.
Ve neden red aldığınızı da dinleyelim.
Aynen. İlk başvururken hani şirketlerimizden referans mektupları aldık. Hani geri döneceğimize dair hani kanıtlamak amacıyla. Daha sonra ailelerimizden işte hani tapu, mal, mülk hani vesaire onları belgelerini, işte emekli maaşlarını vesaire onları koyduk. Başvurmak için de işte okulun ücreti dışında yaşam masraflarının işte belli bir miktar ekstra daha olması gerekiyordu. O parayı da bir şekilde ailelerimiz sayesinde <laughs> koyabildik. Ve hani başvurumuzu bu şekilde yaptık. Hani.
Ya açıkçası ilk başvurumuzda hani eksik bir evrağımız yoktu diyebiliriz. Yani herhangi bir eksik evrağımız yoktu. İlk vize başvurumuzda okul parası hariç hesabımızda takribi 48-49 bin Kanada doları şeklinde.
İki kişi 49 bin Kanada doları gösterdi.
Evet. Artı okulun depozitosu, hani onu da takribi siz de biliyorsunuz 8 bin dolar bandında bir para.
Evet.
Üstüne bunu eklediğinizde 57 bin dolar gibi bir para yapıyor.
Aslında istenilen rakamı vermişsiniz, göstermişsiniz.
Aslında hani istenilen rakamları da göstermiştik ki yani ilk vizemiz maalesef ki işlem sürecinin iki katından da fazla bir süre sonrasında ret oldu.
Hatta bize danışmanları bize hani sizin profiliniz çok iyi, hani kesin çıkar, hani yüksek ihtimalle çıkar.
Size çıkmayacaksa kime çıkacak gibi.
Heh, aynen öyle bir şey.
E tabi hem yüksek lisansla geliyorsunuz hem paranız var, iki kişisiniz, gençsiniz, yaşınız genç.
Evet.
Evet.
Evet. Ama tabii ki 2022 senesi Kanada vizesini almak için çok zorlu bir süreçti ve birçok reddin geldiğini de zaten biliyorduk. İnsan ister istemez işlem sürecinin 11-12 haftalarda olduğu bir işte study permit başvurusunda 23. haftada vize reddi almak insanı açıkçası birazcık psikolojikman çökertiyor. Eğitim danışmanımız dedi ki yani pes etmek istemezseniz, tekrardan başvuru yapmak isterseniz sadece niyet mektubunda ufak bir değişiklikler yaparak tekrardan başvurabiliriz. Hani ben açıkçası bir hata olduğunu düşünüyorum dedi. Bir sürü kağıt var. Yani sadece size bir ret aldığınızda diyor ki işte ailevi sebeplerden dolayı işte geri döneceğinize inanmadık. Bizim tek ret aldığımız şey o. Hani ne finansmandan ne ondan ne bundan. İlk vize reddinden 5 gün sonra ikinci vize başvurumuzu yaptık. Sadece niyet mektubunda ufak tefek değişiklikler yaparak. Ya planladığımız gibi gitmedi tabii ki işler. Bir 10 hafta gibi bir süre vermiştik. Hani döneme yetişebiliriz tarzında. Yetişemeyince aslında biz kafamızda tamamen aslında Kanada işini kapatalım ve gitmeyelim dediğimizde benim şirketimden bana bir teklif geldi. Dediler ki şirket seninle devam etmek istiyor ama İstanbul'a gelmen lazım. Kabul eder misin dediler. Biz de bu süreçte Eylül'ün sonunda İstanbul'a taşındık. İzmir'den İstanbul'a taşındık. Aslında Kafamızda Kanada işini ikinci vize sürecimiz devam ederken bitirmiştik.
Evet.
Çünkü işlem süreçleri ne zaman bitecek, ne olacak bilmiyoruz. Ve yani Temmuz'un 27'sinde ikinci başvuruda bulunuyoruz. Aralığın 12'sinde bizim ikinci vize reddimiz geldi ki biz o süreçte İstanbul'a taşındık, işte işlerimizi oturtturduk. Bir sürü bir sürü hayatımızdan şeyler geçti.
Bilemezdik yani hani olumlu mu gelecek, olumsuz mu gelecek, hani beklesek bu sefer hani işlerimizden olacağız. Hani ne olacak, ne bitecek, hani onu sürdüremezdik. O yüzden hani tamamen kafamızı bitirip tamam artık hani gitmiyoruz, İstanbul'a taşınıyoruz dedik ve İstanbul'a taşındık.
İkinci vize sürecimizde Aralık'ın 12'sinde yine redle sonuçlandı ve yine aynı sonuç ve aynı tek neden aile bağları ve işte döneceğinize inanmadık. Yani dedikleri tek şey bu. Tabii red alınca ya şöyle kafanızda bitirince olayı işte İzmir'den İstanbul'a taşınmışsın, işlerini oturtturmuşsun. İlk kadar sancılı olmuyor ama tabii ki insanın hayallerinin tekrardan yıkılması birazcık tabii ki insanı üzebiliyor.
Peki nasıl üçüncüye başvurmaya karar verdiniz? Normalde artık birinciyi başvurdunuz, hayalleriniz yıkıldı. İkincide umudunuz da kırıldı aynı zamanda. Bundan sonra sizi üçüncü başvuruyu yaptıracak sebep ne oldu?
Üçüncü vize başvurumuzda en büyük etken eşimin arkadaşı aradı. Onlar da Kanada'ya okulla birlikte gideceklerdi ve dedi ki hani çevremizde çok fazla onay alan var. Hani siz de başvurun, biz de başvurduk. Hani çıkıyor bize cevapları olumlu geliyor diye söylendi. Biz de o sıra hani ikimiz de 6 yıldır mühendisiz. <laughs> Hiçbir şey alamadı, ne ev ne araba, hani bu bizim zaten canımızı sıkıyordu. Türkiye'nin koşulları bunlar bizi hani çok fazla etkiliyordu. O sıra işte eşimle yurt dışına tatile gidelim hani falan filan derken böyle hadi dedi başvuruyoruz. Gerçekten dedi. Hadi başvuralım hani bir deneyelim şansımızı. Belki çıkar hani diye şey yaptım.
Arkadaşınızın vermiş olduğu bir motivasyon oldu üçüncü başvuru.
Ya arkadaşımızın vermiş olduğu bir motivasyonla bir anlık bir kararla hadi tekrardan deneyelim. Hani herkese çıkıyor. Madem profilimiz güçlü o şekilde devam edelim dedim. Ama bu süreçte ekstra neler oldu? Hani ondan bahsedeyim. İhracat departmanına geçtiğim için yurt dışına çok fazla giriş çıkışım oldu. Onun haricinde Foundation yani UCW'da bir Foundation bölümü var. Bu bölümde benim bir hocam bir motivasyon konuşması aslında yapmıştı.
Hatta ben söyledim hocanın hani bir mail at. Hani belki referans mektubu atabilir. Hani şansımızı deneyelim Hani dedik.
Evet. Sağ olsun o da bize referans mektubu yazdı. Yani bir referans mektubunu almak bize de çok etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ekstra olarak bunlar vardı. Ki hatta bu vize başvurumuzda çok daha, yani ilk başvurumuza göre daha düşük bir para göstermemize rağmen bu sefer başvurduktan takribi 24-25 gün sonra onayımız geldi. Ondan sonra da buraya gelmek için hazırlıklarımız başladı. Haziran'ın başında onayımız geldi. Eylül'ün 14'ünde de Vancouver'a giriş yapmış olduk.
Evet, şimdi 2,5 aydır burada arkadaşlarımız. 2,5 ayınız nasıl geçti? Pişman mıyız? Dönmeyi düşünüyor muyuz? İnsanların en çok merak ettiği konulardan biri de bu. Pişmanlığınız var mı? Tavsiye ediyor musunuz?
Biz ilk geldiğimizde hani şehir merkezine falan gittik böyle. Ondan sonra gezdik, dolaştık. Böyle hani büyülenmişiz gibi böyle. Çünkü hep o şeyi hayalini kuruyorduk böyle. Hatta manifest <laughs> ediyordum hani böyle hani şehirde eşimle birlikte dolaşırız falan diye böyle.
Manifesto.
Gerçekten hani eşimle birlikte orada dolaşırken böyle bambaşka duygular, böyle sevinç, mutluluk, başardık hissi böyle çok güzeldi. Ondan sonra
Güzeldi derken <laughs> bitti mi o güzellik yani?
<laughs> Güzeldi.
aynen güzeldi.
Bitti.
Ondan sonra <laughs>
Gerçekler yüzümüze bir
Sonra hayat.
gerçekten şu an
vurdu.
Sağdan soldan. <laughs> Neymiş o gerçekler peki?
Buranın da ister istemez bazı zorlukları var. Öyle uzaktan bakınca bizim çok güzel bir atasözümüz var. Davulun sesi uzaktan hoş gelir diye. Buraya gelince de ister istemez bazı zorluklar var. Özellikle de ev problemi gibi, ev tutmak problemi gibi. Bizim bir de ufak bir kedimiz var. Özellikle de kediyle, evcil hayvanla bir ev tutmak hele ki çok daha zor. Yani o yüzden dolayı Kanada'nın acı gerçekleri bizi aslında indiğimizin ertesi günü yüzümüze vurmaya başladı. Ev bulma sürecinden sonra burada birazcık iş bulma da şu anda birazcık sıkıntı. Çünkü çok fazla göç alan bir yer ve popüler şehirlerden bir tanesi. Ben açıkçası şanslı taraftayım. Geldikten işte 15 gün sonra bir yerle iş görüşmesi yaptım. Takribi de bir ay sonra işe girdim.
Ya burada işe girdim dediğin de Costco'da girdin yani. İyi bir şirkette işe girdin. Bayağı bir şanslısın bu konuda.
Ya evet, herkes aslında o şekilde söylüyor. Costco'da işe girmenin çok zor olduğunu, hatta burada çok uzun süreden beri yaşayan, hatta buranın yerli insanların bile girmesinde zorluk yaşadığı bir yer olarak, ama bilmiyorum yani şansım herhalde yaver gitti. Bir gece hani <laughs> kariyer sitelerinde gezerken başvuru yaptım. Ertesi sabah aradılar, gel görüşelim, ama yani buradaki şeyleri de yanlış anlamayın. Yani Costco'da tutup da bir yönetici pozisyonunda çalışmıyorum. Yani gidiyorum et departmanında işte Balık hazırla, et hazırla, kıyma hazırla, bunları raflara diz. Hani normal standart bir iş yapıyorum. Hani kalifiye bir iş değil.
Peki burada yani eğer söylemek istersen maaşın ne kadar? O parayla burada geçinebiliyor musun?
Yani şu an açıkçası Costco'da saatlik 18.50 olarak bir kazancım var. Part time olarak çalıştığımız süreçte burada açıkçası herhangi bir şey, yani açıkçası sadece mutfak giderini karşılayabilirsin veya çok ufak tefek faturalarını karşılayabilirsin. Onun haricinde bir şeyi karşılamanız çok da mümkün değil. Haftada 20 saat bi-weekly ödeme alıyorsunuz. Bi-weekly işte alacağınız, elinize geçen para 600-650 dolar. Bi-weekly dediğimiz şey 2 haftada bir ödeme alıyorsunuz. 2 haftada bir 600-650 dolar gibi bir para elinize geçiyor part-time çalıştığınızda. Aya denk geldiğinde 1500 dolar gibi bir para kazanmış tarzında oluyorsunuz. 1500 dolar burada sizin mutfak giderlerinizi ve bazı faturalarınızı karşılar. Onun haricinde ne kiranıza yeter ne de ekstra bir şey yapmanıza şey yapar. Bunların kalan bütün her şeyini cepten yiyor durumunda oluyorsunuz. Bu açıkçası şu an için ilk etapta açıkçası bizi zorlayan şeylerden bir tanesi.
Yani burada şöyle girmek istiyorum araya. Bu vize başvurusunda göstermeniz gereken parayı bazı insanlar şu şekilde yapıyor. Sağdan soldan ailelerinden alıp gösteriyorlar. Bu çok doğru bir yöntem değil. Bu paranın hesabınızda gösterilmesi gerekiyorsa mutlaka bir bildikleri vardır diye düşünün. Buraya geldiğinizde o paraya ihtiyacınız olacak. Sağdan soldan gösterdiğiniz parayla buraya gelirseniz burada gerçekten büyük anlamda zorluk yaşarsınız. Kanada hükümeti bu parayı görmek istiyorsa, bu paranın sizde olmasını istiyorsa gerçekten bir bildikleri vardır diye düşünün arkadaşlar. Çok önemli bir nokta. Vizede gösterdiğiniz para sizin olmalı. Bu geldiğinizde çok işinize yarayacak. Evet, şimdi sıra biz hanımların en çok sevdiği yere geldik.
Yemek.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Evimizi gezeceğiz. Öncelikle evden kısaca bahsetmenizi rica edeceğim. Bu ev tarzı nasıl bir ev? Ve kirasından bahsederseniz çok sevinirim.
Bu ev bir evin arka tarafında bahçesinde yapılmış bir laneway diye geçiyor. 1+1 ama dubleks. Alt taraf mutfak, salon. Bir de kilerimiz var. Çamaşır makinesi vesaire. Yukarıda yatak odası ve banyo var. Evimizin kirası 2650 ama şöyle bir şey var. Evimizin içinde, yani kiraya dahil olarak Wi-Fi, işte elektrik, su, ısınma vesaire her şey dahil. Aynı zamanda ev eşyalı olarak aldık.
Vancouver şartlarında bu evi 2600 dolara tutmak ve içinde bir sürü özelliği var.
Gayet güzel. Ev hem böyle 2-3 senelik galiba, gayet yepyeni, pırıl pırıl. Hem de eşyalı. Pınar'ın da bahsettiği gibi bazı eşyalar da evin içerisinde. Fiyatı da bence gayet uygun.
Tabii bu şartlarda bugün de, yani bugün baksanız böyle eve 3200-3500'den aşağı böyle bir tarz bir ev bulamazsınız. Tebrik ederim. Güzel bir ev bulmuşsunuz.
Hadi o zaman Pınar'cığım birlikte senin evini gezelim.
Olur. <laughs> Giriş buradan. Burası salon. <laughs> Bir tane koltuğumuz, işte ayakkabılık.
Koltuk ve masalar da içinde demiştin.
Aynen hepsi içinde. Sehpamız, işte bar sandalyelerimiz. Bunlar çok güzel oluyor. <laughs> Oturup bir şeyler yemek için. İşte mutfağımız. Bu tezgahın büyük olması benim için çok güzel bir şey. Yemek yapmayı çok seviyorum. Özellikle tatlı vesaire. Güzel oluyor. İşte buzdolabı, mikrodalga fırın, aynı zamanda ocak fırın hepsi içindeydi. Biz airfryer'ı ve kahve makinemizi kendimiz aldık. Burada kilerimiz var. Burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi olarak var. Aynı zamanda eşyalarımızı, evet bayağı büyük.
Bu alan da büyükmüş bayağı. Hem storage olarak da kullanılıyor burası.
Evet şeyleri falan var işte böyle.
Dolapları var.
<laughs> Biz doldururuz. <laughs> Yukarı geçelim.
Televizyonumuz burada. Televizyon da içinde miydi?
Evet, televizyon da içinde.
Aynen.
Harika ya. Televizyon içindeymiş.
O zaman televizyon da içindeymiş.
Ne zaman taşınmayı düşünüyorsunuz buradan?
<laughs> Burası yatak odamız. İşte komodin vesaire lambaları ev sahibimiz vardı. Burada da işte gardırobumuz var, şifonyerimiz var. Gardırop böyle küçük.
Gömme dolan.
Aynen. Şey yani çok fazla eşya getirmediğimiz için sığdık, arttı ve <laughs> burası da banyomuz.
Yeter.
Şöyle lambayı şey yapayım. Bu arada aynı zamanda yerden ısıtma olduğu için hiç soğuk değil.
Yerden ısıtma burası.
Evet, hiç yerler soğuk değil.
Aa evet.
Ve hani çok çabuk ısınıyor. Hiçbir problem çekmedik. Banyomuz, <laughs> tuvaletimiz. Bu kadar.
Çok şirin, çok cici, tatlı mı tatlı bir ev gerçekten.
Aynen.
Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Sizin eklemek istediğiniz son bir şey varsa son sözlerinizi alalım.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa gelsinler mi insanlar? Bunu söyleyin <laughs> son olarak.
Valla cesareti olan, gelmek isteyen herkesin gelmesi ve bu duyguyu tatması gerekiyor açıkçası. Gelmek isteyen herkese yolu açık olsun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.